İkinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz kırk beşte sona erdi. Bugün eski Yugoslavya'yı anlatmaya çalışacağım. İşte bin dokuz yüz kırk beşten sonra kurulan bir Yugoslavya vardı. Bugün artık Yugoslavya diye bir devlet yok. Yugoslavya bin dokuz yüz doksan ikide dağıldı. Sırbistan, Hırvatistan, Bosna Hersek, Kuzey Makedonya, Karadağ, Slovenya ve Kosova adında yedi federasyondan meydana gelmiş bir konfederasyondu. Saygın bir lider olarak olan başkanları, Cumhurbaşkanı Mareşal Tito bin dokuz yüz seksende vefat etti. Onun ölümünden sonra dönüşümlü olarak her federasyon iki yıllığına Cumhurbaşkanlığı makamını temsil edecek. Bu şekilde Yugoslavya'da varlığını sürdürecekti. Fakat ne yazık ki böyle olmadı. Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra bu federasyonlar kendi arasında anlaşmazlığa düştükleri gibi bağımsızlıklarını ilan etmeye, e, başladılar. Bağımsızlıklarını ilan ederken de kavga çıkardılar, savaş çıkardılar. Özellikle Sırp, Hırvat ve Bosnalılar arasında çok kanlı savaşlar çıktı. Savaşlar oldu. E, yüz binlerce Bosnalı hayatını kaybetti. Şimdi efendim aslında Sırplar, Hırvatlar ve Bosnalılar aynı kökten, aynı ırktan, aynı renkten gelen insanlar. Fakat Bosnalılar e, Hristiyanlığın pek tanınmayan eski bir mezhebi olan Bogomil mezhebine mensuptular, Müslüman oldular. Sırplar ise Ortodoks oldu, Hırvatlar Katolik oldu. İşte aralarındaki bu din ve mezhep farklılığı ne yazık ki gerek siyasiler, gerek yazar çizer takımı, gerek ruhban sınıfı yani din adamı sınıfı tarafından sürekli kaşındı ve yıllarca dost olarak yaşayan insanlar kin ve nefretle birbirlerine karşı, e, içten içe düşmanlıkları adeta coştu ve bir kıvılcımla Bosna Hersek ne yazık ki mahvu perişan oldu ve iki buçuk milyon nüfuslu ülkenin altı yüz binden fazla insanı hayatını kaybetti. Yani daha önce dostça, kardeşçe yaşayan insanlar birbirine bomba attı, kurşun yağdırdı. Ee, akıl almaz trajediler. Peki neden bu böyle oldu diyeceksiniz. Efendim işte din, mezhep kavgaları insanlar arasında kışkırtmaya, bölünmeye, düşmanlığa vesile olduğu için bu trajediler, bu dramlar yaşandı.
Ee, Yugoslavya iki yüz elli altı bin kilometre kare yüzölçüme sahip yirmi üç milyon nüfusu vardı. İşte o yirmi üç milyon nüfus yedi ayrı devlete bölündü. Şimdi gelelim bugünkü Suriye'ye. Suriye tabi bin dokuz yüz yirmi yediden beri bin dokuz yüz yirmi beş otuz arası Fransız mandası olarak kaldı. Daha sonra değişik rejimler oluştu ve bin dokuz yüz altmış üçte, yani bin dokuz yüz yirmide kurulan e, Suriye Devleti bin dokuz yüz altmış üçten beri de Baas Partisi tarafından yönetiliyor. Baas Partisi Suriye'deki azınlık olmasına rağmen çok güçlü olan, çok e, etkin olan Nusayriler tarafından yönetiliyor. Bugünkü Cumhurbaşkanı Esad ve babası Hafız Esad, e, tabii ki bakanları, generalleri, valileri, yani devleti yöneten bütün kadro o Baas Partisi mensuplarından oluşuyor. Peki burada sadece Araplar mı yaşıyor? Hayır. Kürtler yaşıyor, Türkmenler yaşıyor, Ermeniler, Süryaniler, e, Dürziler, Yezidiler, bunlar yaşıyor. iki bin on bir yılında Suriye İç Savaşı çıkmadan önce Suriye'nin nüfusu yaklaşık yirmi iki milyondu. Tabii bugün e, ülke iç savaşta birçok insanını, belki yarıya yakın insanını e, göçe zorlandı bu savaş zorluklarından dolayı. E, aşağı yukarı yedi sekiz yüz bin civarında Suriyeli bugün Almanya'dalar. E, üç beş milyon, bazıları yedi sekiz milyon diyor. Doğru yanlış bilemiyorum. Türkiye'de yaşıyor. Tabii başka ülkelere gidenler de oldu. Tabii kimse böyle bir trajedi yaşamak istemezdi ama yaşandı ve on dört yıldan beri de savaş devam ediyor. Tam savaş sona eriyor, artık kan dökülmeyecek, insanlar evlerine dönecek filan derken bir de baktık ki Kuzey Suriye yeniden kan gölüne döndü. Suriye'de yaşananlarla aslında eski Yugoslavya'da yaşayanlar birbirine çok benziyor. Orada Sırplar, Hırvatlar, efendim işte Bosnalılar, yani Müslümanlar, Katolikler, Ortodokslar var. E Bosna'da da e, Nusayriler var. Yani Arap Alevileri denilen insanlar var. Müslüman. E, Sünniler var. E, onlar da Müslüman. E, Ermeniler, Katolikler var. Hristiyan.
Yezidiler var, Dürziler var. Onların inançları biraz daha farklı. Yani Hristiyan da değil, Müslüman da değil. E ne olursa olsun efendim, ne fark eder, insan değil mi bunlar? Her birisi insan. Ama işte bir kışkırtmayla, birileri de silah vererek birbirlerine çarpıştırırsa işte ortalık kan gölüne dönüyor. Geriye kan ve gözyaşından başka bir şey kalmıyor. Sonunda ne ülke kalıyor, ne vatan kalıyor, ne millet kalıyor. Ta on sekiz Aralık iki bin on yılında Tunus'ta Arap Baharı diye bir hikaye başlatıldı. Bir seyyar satıcı kendisini yaktı. Olaylar ülke çapında yayıldı Tunus'ta. Sonra Libya'ya, Yemen'e, Mısır'a, efendim İsrail, işte e, Filistin, Gazze, Lübnan, Suriye, böyle dağıldıkça dağıldı. Ta o zamanlarda söylemiştim. Daha önce çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanı Condoleezza Rice, bölgedeki yirmi dört ülkenin sınırları değişecek demişti. Onun böyle söylemesinden kısa bir zaman sonra işte bu Arap Baharı denen hikaye çıktı. Malum bir de Büyük Orta Doğu Projesi vardı, B O P projesi. Tabii kimlere ne, ne söz verdiler, ne vaat ettiler. Onları bilen biliyor da ben burada tekrar etmek istemiyorum. Bunu daha önce işte söyledik, yazdık, çizdik. Tabii kim dinledi, kim anladı, kim ciddiye aldı, ee, orası muamma. Ama yaşananlar ne yazık ki bizleri haklı çıkardı. Ve bugün bu başlayan ateş Türkiye sınırına dayandı. Türkiye'nin demografik yapısı, yani etnik ve dini yapısı Suriye'ye ve Yugoslavya'ya çok benziyor. Çünkü Türkiye'de de oralarda yaşayan insanların, e, insanlar gibi Türkiye'de de var. Sünnisi var, Alevisi var, Ermenisi var, e, Ortodoksu var, Yahudisi var, ateisti var, dindarı var, şuyu var, buyu var. Eğer insanları birbirine düşman ederseniz, içten içe birbirine nefret duygularını kalplerine yerleştirirseniz, ama din adamları, ama siyasiler, ama yazar çizer takımından kim yaparsa yapsın, ufak bir kıvılcımla bir anda herkes birbirine girer. Onun için benim naçizane önerim, tabii kim ciddiye alır, kim önemser onu bilemiyorum. Ama bir an evvel Çok ciddi bir şekilde e, işin vahametini anlayarak olayları önlemek ve Suriye ile çok kısa bir zamanda barışmak, Suriye'nin birliğini, bütünlüğünü temin etmek için e, var gücüyle Türkiye'nin çalışması lazım. Başarabilir mi? Ben başarılacağını zannetmiyorum. Böyle bir ihtimal görmüyorum. Çünkü Suriye'yi bu hale getirenler bölgede istikrar istemiyorlar. Bakıyorsunuz Suriye'ye, birçok ülkenin silahlı gücü orada. Herkesin ayrı bir hedefi var. Ee, Esad neredeyse Şam'a sıkışmış kalmış vaziyette ama güneyden İsrail vuruyor. Ve kuzeyden diğer oradaki silahlı gruplar vuruyor, vuracak. E Suriye'nin zaten yarısı paramparça olmuş. Şimdi herkes birbirine vuruyor. Benim söylemeye çalıştığım şu, şu Suriye'deki alev Türkiye'ye sıçramadan bu işin e, durdurulması ve bu yangının söndürülmesi. Korktuğumuz başımıza gelmez. Umarız daha büyük acılar yaşanmaz. Hoşça kalın efendim. Allah'a emanet olun.